Merhabalar, Hilal'ın Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Tunus işi yetişkin yelek modeli anlatımı yapmaya çalışıyorum inşallah hanımlar. Yetişkin diyorum ama istenilen her yerde, tabii ki bebek yeleklerinde, bebek battaniyelerinde ve istediğimiz her alanda kullanılabilir. Ben en çok yetişkinlerde yeleklerinde yakıştırdığım için öyle dedim. Bir de kahverengi bir ip seçtim. Hep rengarenk iplerle çalıştığım için, bebeklere özel olduğu için değişiklik olsun istedim açıkçası hanımlar. Çok güzel bir model. Yapılımı da bir o kadar kolay. Ee, İnşallah hep beraber yapmaya başlayalım. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar, sizler de hepiniz hoş geldiniz. Desteklerinizden ötürü hepinize çok teşekkür ederim. Evet, e, modelimiz hanımlar beş tane model üzerine kuracağım ben şimdi. Bunlar e, dört ilmek üzerinden, dört zincir üzerinden oluşacak. O yüzden yirmi tane zincir çektim ama dönüşler de olacağı için onun için de üç tane çektim. Toplamda burada tam yirmi üç tane zincirimi çektim ben hazır. Ne çok sıkı ne de çok gevşek, bol çektim yani. Bir ayar çektim. E, tığım ise, tunus şişim ise üç buçuk numara hanımlar. üç buçuk ve dört ile yapıyorum zaten. Evet, başlama tekniğimiz hep aynı hanımlar. Zincirin üzerine tunus işinde başlama tekniklerimiz hep aynı. Zincir üzerine hep ilmeklerimizi çıkartarak sıra sonuna kadar gidiyorum. yirmi üç tane ilmeğim olacak hanımlar. Her bir zincirden bir tane ilmek çıkararak gidiyorum. Evet, yirmi üç tane ilmeğim hazır. Milimin üzerinde. Şimdi tunus işinde ne yapıyorduk? Çekerek gidiyorduk. Başa kadar tekrardan geliyorduk. Şimdi model koyacağımız için şu anda başlayacağız model koymaya. Burada ilk başta beş tane zincir çekiyorum hanımlar. Bu ilmeğimle başına doluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir çektim. Bu beş tane zinciri ne demiştim? dört tane ilmek üzerine koyacağım. Sayınızı ona göre ayarlayın demiştim. Başını hiç dolamadan dört tane ilmeğimi buradan geçiriyorum. Evet. Şimdi başta beş tane zincir çektim. Aralarda hep dört olacak. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Bakın bir, iki, üç, dört. Şöyle göstereyim. dört ilmek. Başının üzerindekini, yani şişim tığımdakini saymıyorum. dört tane ilmeğimi çekiyorum. Başını dolamadan. bir, iki, üç, dört. Çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört çektim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört çektim. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört çektim.
Evet hanımlar, burayı da böyle ikisini bir ikisini bir alıyorum. Kenarım oyam da güzel olsun diye, kenarım diye. Evet, buradan şöyle bir tane alıyorum. Tunus işinde olduğu gibi. Şimdi başka burada bir daha alacağım e, direğim diyeyim yok. Modelimin bakın bir, iki, üç, dört, beş tane modelim çıktı. Örneğim çıktı. Hemen örneğin üstünden bir tane alıyorum. Aldıktan sonra aralarda dörder tane zincir çekmiştik hanımlar. Bu dörder tane zincirlerimizin içerisinden üç tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç. Hemen modelimin üstünden de ipim biraz ince olduğu için örümüm bir, bir tık zor oluyor. Evet, bakın. Şimdi zincirlerimin üzerinden alıyorum. İçinden alıyorum. bir, iki, üç aldım. üç tane ve hemen modelimin başından aldım. bir, iki, üç aldım ve modelimin başından aldım. Bakın bir, iki, üç, dördüncüsü de çıkmak üzere. Modelimiz böyle hazır oluyor. Evet, bakın modelim hazır. Sıra sonuna kadar ilmeklerimin hepsini aldım. Sonunda burada beş tane zincirle çıkmıştık. Burada da yine üç tane aldım. Evet, aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört alıyorum. Aralarda dörttü. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, bir, iki, üç karıştırdım. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bakın hanımlar, sayımızı karıştırmayalım. Modelin üstüne model denk gelecek. Evet, burada da aynı Tunus iş tekniğiyle çıkıyorum. Böyle çıkmıyordum. Yanlış oldu. Böyle çıkıyorum. Evet. Buralarda birer tane zincir çıkar çekerek de yapıma devam edebilirsiniz. Ama ben zincir çekmeden devam ettim.
Evet, tekrardan alıyorum. Evet, bakın hanımlar, modelimiz çok güzel oldu. Çok güzel ortaya çıkıyor. Aynı. Hemen burada iki tane aldıktan sonra hemen tepe başından bir tane alıyorum. Ve buralardan üç, tepelerden birer tane alarak devam ediyorum. Evet, bakın ben tam yedi sıra gittim. Aynı işlem üst üste. üç, arada dört zincir. Burada beş, dördünü bir topladık. Yine aynı işlem hanımlar. Çok kolay ve gösterişli. Bu modeller hep tığda oluyordu. Tunus işinde de çok güzel oldu, yakıştı. Bakın. Kamerada nasıl gözüküyor tam bilemiyorum ama bakın şöyle de gösterebilirim kahverenginin üzerinde. Çok güzel oldu. Evet hanımlar, videomun burada sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kalbinizden huzur, yüzünüzden gülümseme hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.